Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben, ben Asaf SRKN. Sizlerle beraber Hırvatistan İspanya maçındaki bu iki e, dev takımın, bu iki e, Dünya Kupası takımının e, ilk on birlerini değerlendireceğiz. Hırvatistan'la başlayacağız. E, hızlı sayacağım çünkü on yedi dakikam var. Livakovic kalede zaten bir zahmet. E, defans dörtlüsü olarak Juranovic, Sutalo, Erlik ve Perisic. Orta saha defans orta saha üçlüsü Luka Modric, Brozovic ve Kovacic. Ee, ve forvet üçlüsü, forvet üçlüsü de Pasalic, Kramaric ve Ivanusec. Ivanusec. Yedekleri Labrovic, Ivusic, Stanisic, Brasic, Bra, Barisic, Majer, Vlasic, Petkovic, Musa, Sosa, Beljo ve Vida. Teknik direktörü de Zlatko Dalic. Eksikleri Gvardiol. İspanya'nın kadrosuna ve şeylerine bakalım. E, kalede Simon, defans dörtlüsü Navas, Normand, Laporte, Alba, orta saha, defansif orta saha ikilisi Rodri ve Ruiz. Ofansif orta saha üçlüsü Asensio, Gavi, Pino. Forvet'te de Morata var. Tek yedekler Kepa, Raya, Carvajal, Nacho, Zubimendi, Merino, Kans Canales, Fati, Ansu, Ansu Fati mi? An, An, Ansu Fati mi? Neyse, neyse. Garcia, Rodrigo, Joselu, Olmo, teknik direktörleri Luis de la Fuente, eksikleri de arka sakatlığından dolayı Pedri. Ee, kadrolar bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.